Merhaba sevgili Burç Aynası ailesi ve yepyeni bir haftaya merhaba diyen tüm aslan burçları. yirmi dört otuz Kasım haftasına Aslan Burcu'nun o meşhur parlak, cömert ve doğal lider enerjisiyle giriş yapıyoruz. Bu hafta gökyüzü, size yaratıcılığınızı sergileme, hak ettiğiniz takdiri alma ve sahne ışıklarını üzerinize çekme fırsatları sunuyor. Hayatınızın en çok merak ettiğiniz ve sorguladığınız alanlarında, kariyerde alkış, aşkta tutku, finansal büyüme. Hepsi bu yepyeni haftanın ana gündemi. Hazır mısınız? Gelin, bu göz alıcı ve iddialı haftayı tüm detaylarıyla inceleyelim. Bu aslan enerjisiyle başarı kapımı çaldı demek için yorumlara hemen evet, sahne benim yazın ve haftayı kucaklayın. İlk olarak iş ve kariyerle başlayalım. Alkışlar size geliyor. Bu hafta iş hayatınızda doğal liderlik yeteneğiniz ve kendinize olan güveniniz sayesinde öne çıkacaksınız. Girişimlerinizle ve yaratıcı çözümlerinizle herkesin dikkatini üzerinize çekeceksiniz. Bir aslan olarak, sıkıcı bir toplantıyı bile canlı bir sunuma dönüştürdüğünüzü veya kararsız bir ekibi tek başınıza motive ettiğiniz anları hatırlayın. İşte bu hafta, bu karizmatik duruşunuz sayesinde beklediğiniz terfi haberini alabilir veya büyük bir projede merkezi rolü üstlenebilirsiniz. Özellikle yaratıcılık gerektiren ve kamuoyu önünde sunulacak işler için ideal bir hafta. yirmi beş yirmi sekiz Kasım aralığı, yeteneğinizi sergileyebileceğiniz, belki de bir sunum veya lansman için harika. Kendinizi ifade etmekten kesinlikle çekinmeyin. Şimdi eğitim ve beceri gelişimine bakalım. Kendini ifade etme sanatı ön planda. Aslan Burcu'nun parlama ve kendini gösterme arzusu, bu hafta eğitim alanında kendini gösterecek. Sahne sanatları, hitabet veya liderlik gibi kişisel gelişime odaklanacaksınız. Bir topluluk önünde konuşma ya da bir gösteri yapma fikrinin sizi heyecanlandırdığını bilirsiniz. Bu hafta, güveninizi artıracak bir diksiyon kursuna, tiyatro dersine ya da etkili sunum teknikleri eğitimine başlama kararı alabilirsiniz. Ayrıca bilgiyi başkalarına öğretme veya ilham verme yoluyla pekiştireceksiniz. Edindiğiniz yeni becerileri hemen sosyal çevrenizde denemek isteyeceksiniz. Eğlenceli ve sosyal öğrenme ortamları size çok iyi gelecek. Gelelim para ve finans konularına. Cömertlik ve harcama. Maddi konularda cömert ve risk almayı seven yapınız ön planda. Geliriniz iyi olsa da, lüks ve gösterişli harcamalara olan eğiliminiz artabilir. Sevdiğiniz birine pahalı ve etkileyici bir hediye aldığınızı veya kendinizi şımartmak için kaliteli bir lükse yatırım yaptığınızı hatırlayın. Bu hafta, bu cömert ruh halinizle sosyal çevrenize yönelik büyük harcamalar yapabilirsiniz. Parayı kazanma konusunda yeteneklisiniz, ancak bütçe kontrolüne dikkat etmeniz gerekiyor. yirmi dokuz otuz Kasım civarında, yaptığınız bir yatırımın ya da işbirliğinin olumlu geri dönüşlerini alabilirsiniz. Finansal kararlarda gururunuzu bir kenara bırakıp, mantıklı adımlar atmaya çalışın. Sıra geldi aşk ve ilişkilere. Tutku ve ilgi odağı. İlişkilerde tutku, heyecan ve yoğun ilgi bekliyorsunuz.
Bu hafta, partnerinizden hak ettiğiniz takdiri ve hayranlığı görmek isteyeceksiniz. İlişkinizin merkezinde olmayı sevdiğinizi ve ilgi azaldığında hemen bunu hissettiğinizi bilirsiniz. Bu hafta, romantik ve büyük jestlerle partnerinizi şaşırtarak ya da partnerinizden jestler bekleyerek ilişkinizin ateşini canlı tutacaksınız. Eğer yalnızsanız, sosyal etkinliklerde, kutlamalarda veya kalabalık bir ortamda gözler hemen üzerinizde olacak. Kendinize olan güveniniz o kadar yüksek ki, yeni tanıştığınız kişiyi anında etkileyeceksiniz. Ancak, sadece hayranlık duyan biri yerine, gerçek değerinizi bilen birine odaklanın. Peki ya sağlık ve konfor? Canlılık ve dayanıklılık. Fiziksel enerjiniz ve canlılığınız yüksek. Kendinizi güçlü ve enerjik hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Spor yaparken ya da aktifken başarı ve güç hissinin sizi motive ettiğini bilirsiniz. Bu hafta, zorlayıcı ve rekabet içeren sporlara, mesela takım sporlarına veya ağırlık antrenmanlarına yönelmek size çok iyi gelecektir. Haftanın ortasında, sırt ve kalp bölgenizi zorlayacak ağır kaldırmalardan kaçının. Canlılığınızı korumak için, iyi dinlenmeye ve eğlenceye zaman ayırın. Ruh halinizi yükseltecek parlak renkler ve size lüks hissettirecek küçük detaylar, mesela güzel bir parfüm veya şık bir kıyafet, size çok iyi gelecek. Son olarak kapsamlı bir yoruma gelelim. Sevgili aslanlar, yirmi dört otuz Kasım arası sizin için tamamen kendinizi ifade etme ve parlatma dönemi. Yaratıcılığınız ve liderlik gücünüz bu hafta size büyük başarılar getirecek. Ancak dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, gururunuzun ve egonuzun gölgesinde kalmamaktır. Eleştirilere karşı hemen savunmaya geçmek yerine, yapıcı geri bildirimleri kabul edin. Cömert kalbinizi kullanın ama ilgi odağı olma zorunluluğunu bırakın. Bu dengeyi kurduğunuzda, bu haftayı hak ettiğiniz başarı, sevgi ve alkışlarla kapatacaksınız. Sevgili Aslan, bu yorumda bahsettiğimiz işteki liderlik başarısı ya da ilgi odağı olma isteğinizin size getirdikleri size ne kadar yakın? Lütfen düşüncelerinizi hemen yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu kapsamlı yorum size rehberlik ettiyse, videoyu beğenmeyi ve Burç Aynası ailesine abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftada görüşmek üzere, ışıltınız daim olsun.